Merhaba arkadaşlar, ben Yakup Tuna. Bugün Minecraft'ta birinci bölüm labirent tuzağını sizlere göstereceğim. Çamönü kanaldan bizi takip et ve abone olabilirsiniz. İzlemelerinizi ve abonelerinizi bekliyorum. Evet, şimdi Çamönü kanalda devam ediyoruz. Arkadaşlar, bugün çok güzel bir şey yaptım. Hmm, Gral'dan bir tuzak yaptım. Evet, yürüyoruz. Kapıyı açtığınızda sizi burada bir tedirgin eden bir ip var. Ama aslında bu ipte bir şey yok. Bu da bir tuzak. Kapandığında bir daha açamazsınız. Sonra bunlar da, da öyle sanarsınız. Girersiniz. Burası da kapanır. Öbür taraf da aynı. Sonra bu diamond'da, tam şu diamond'da, üstteki diamond'da diamond kaz diyor. Diamond kazıyor, kazıyorsunuz. Bu grallar böyle iniyor ve şu bölgelere yerleşiyor ve siz buradan kaz, kazarak çıkmaya çalışıyorsunuz. Bunun etrafında katman taşı var. Evet, bu katman taşı kırılmaz biliyorsunuz kazmayla. Ee, işte, işte arkadaş burada kalıyor ve uzun bir kral bu. Kralları uzun yaparsanız çıkma şeyi o kadar azalır. Ya çoğalır. Çaba çoğalır yani burada çıkarken. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.